Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine tegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu negussu aleyke neba'ahum bil hakk. İnnehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh ve şâbbun neşe'e fi ibadeti rabbih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'ın insanoğluna verdiği en değerli nimetlerden biri de gençliktir. Gençlik, insanın çocukluk ve yaşlılık arasında gücünü, kuvvetini gösterdiği ömrün en verimli dönemidir. Gencin sınırsız hayalleri, tükenmek bilmeyen enerjisi vardır. Bedeni, ruhu, benliği, düşünceleri sürekli değişir. Hayata dair ne varsa hepsini sorgular. Buna kendisi de dahildir. Çünkü hayatı anlamdan, anlamlandırmaya ihtiyacı vardır onun. Eleştirmesi, karşı çıkması, direnmesi, sınırlamaya gelememesi hep bu yüzdendir. Aziz müminler, gençleri anlama ve geleceğe hazırlama konusunda en güzel rehberimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun hayatında gençlerin daima özel bir yeri olmuştur. Sevgili Peygamberimiz gençlere zaman ayırmış, onları dinlemiş, fikirlerine değer vermiştir.
Onlarla samimiyete dayalı bir iletişim kurmuş, onlara güvenmiştir. Nitekim ömrünün baharındaki Mus'ab bin Umeyr'i kendisinden önce Medine'ye bir muallim, bir davetçi olarak göndermiştir. Hicret ederken yanında bulunan emanetleri sahiplerine vermek üzere genç bir sahabi olan Hazreti Ali'ye teslim etmiştir. Yemen'e kadı olarak görevlendirdiği Muaz bin Cebel, orduya komutan seçtiği Usame bin Zeyd gibi önemli görevler verdiği daha nice genç sahabi vardır. Kıymetli Müslümanlar, gençler kendilerini inşa etme yolunda büyüklerinin karşısında değil, yanlarında olmasını arzu ederler. Sahip oldukları güç ve potansiyeli iyiye ve güzele yönlendirmede kendilerine rehberlik edilmesinden hoşnut olurlar. Fikirlerine değer verilmesini, onlara güvenilmesini isterler. Çıkmaza düştüklerinde ellerinden tutulmasını, hata ettiklerinde onu düzeltebilmeleri için imkan tanınmasını beklerler. Değerli anne babalar, Rabbimize kulluk yolunda çocuklarımıza örnek ve destek olalım. Onları günaha sürüklemek, kötü emellerine alet etmek isteyenlere fırsat vermeyelim. Evlatlarımızdan her daim ümit var olalım. Kendilerine güvendiğimizi, değer verdiğimizi hissettirelim. Gençlerimiz kendilerine güvendiğimiz müddetçe Hazreti İbrahim gibi batılın karşısında dimdik durmaya devam edeceklerdir. Hazreti Yusuf misali iffetiyle insanlığa örnek olacaklardır. Hazreti Meryem gibi şükrü, sabrı, hayayı ve tevekkülü kuşanmayı sürdüreceklerdir. Ve nihayet neşeye ve huzura Rabbine ibadet ile ulaşarak kıyamet günü Allah'ın arşısın, arşının gölgesinde korunmakla müjdelenen gençlerden olacaklardır.
Genç kardeşim, gençliğin de bize emanet olarak verildiğini unutmayalım. Gençliğimizi nerede ve nasıl geçirdiğimize dikkat edelim. Pişmanlığın hiçbir fayda vermeyeceği kıyamet günü için şimdiden muhasebemizi yapalım. Hayatımızın en güzel çağını Rabbimizin rızasına uygun olarak yaşamaya gayret edelim. Hutbemi Cenab-ı Hakk'ın kendisine sarsılmaz bir imanla bağlı olan Ashab-ı Kehf hakkındaki şu övgüsüyle bitiriyorum. Şüphesiz onlar Rablerine inanmış birkaç, birkaç genç yiğitti. Biz de onların hidayetlerini artırmıştık. Kâle aleyhissalatu vesselam. Ettâibu minez-zembi kemâ lâ zenbe leh. Estağfurullâhel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallahu azim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin kemâ salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin kemâ barakte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi ve İslam alemini her türlü tehlikelerden koru. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları bağışla. Muhakkak ki sen bağışlayan ve esirgeyensin.
İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, yakınlara bakmayı emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.